Merhaba, Minikler Bilgi Kulübü YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bu videoda viral videoları ve YouTuber'ları seslerinden tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hadi başlayalım. Bakalım bu sesi tahmin edebilecek misin?
Sarışın, Filiz'den yıldız geliyor. Yıldız.
Doğru cevap Filiz Kemal.
Sarışın, Filiz'den yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Alkışı bu çocuk güzel.
Bu kimin sesi tahmin et.
Abi sıcaktır geldi bura. Abi ne yapar?
Abi sıcaktır.
Abi sıcaktır geldi bura. Abi ne yapak? Sıcaktır. Öyle gör abi.
Bu ses kime ait tahmin et.
Who is here for?
Arkadaşı.
Your arkadaş here.
Yeah.
Tatlı kız Sofia.
Who is here for?
Arkadaşı.
Your arkadaş here.
Yeah.
Ah.
Bu ses kime ait tahmin et.
Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim.
Mete Kayagil, harikasın.
Yeni bir öğrenci geldi. Yeni öğrenci mi? Kim kim? Yeni mi?
Umarım şu ikisinden